Uyku ve Tarih İkilemi kanalındaki bugünkü konumuz, Han ve Tang Hanedanlıkları döneminde yaşanan o dondurucu kışlar ve Sarı Nehir'in donmasının yarattığı büyük felaketler. Uyku ve Tarih İkileminin kaynaklarına şöyle bir baktığımızda bu özet bize şunu anlatıyor. Çin'in o iki büyük hanedanlığı, iklim aniden çıldırdığında, hele de hayat damarları olan Sarı Nehir donduğunda nasıl büyük krizlerle boğuşmuş ve bu durum toplumu nasıl alt üst etmiş. Birincisi, Sarı Nehir donunca hayat resmen durmuş. Biliyorsunuz bu nehir Çin medeniyetinin beşiği. İşte milattan sonra 176 ve 750'ler gibi aşırı soğuk kışlarda nehir donunca tarım, sulama falan bitmiş. Sonuç, korkunç kıtlıklar. Milyonlarca insan açlıktan, soğuktan, salgın hastalıklardan ölmüş. Wang Wei gibi memurların raporları o dönemin dehşetini anlatıyor. İkincisi, bu sert iklim koşulları toplumu da patlama noktasına getirmiş, büyük isyanları tetiklemiş. Mesela Han dönemindeki Sarı Sarıklar İsyanı ya da Tang dönemindeki An Lushan İsyanı. Bunlar büyük ölçüde o dondurucu kışların getirdiği açlık, çaresizlik ve yönetime karşı biriken öfkeden beslenmiş. Li Biao gibi köylülerin çaresizliği, Li Chen gibi memurların tanıklıkları hep bunu gösteriyor. Bu isyanlar hanedanlıkları derinden sarsmış. Üçüncüsü, bütün bu yaşananlar aslında tarihin nasıl tekerrür ettiğini ve bize önemli dersler verdiğini gösteriyor. Yani her iki dönemde de görüyoruz. İklim değişikliğinin medeniyetlere etkisi, artan sosyal eşitsizlik, toplumsal güvenin çöküşü, yöneticilerin günü kurtarma çabasının uzun vadede nelere mal olduğu. Li ailesinin nesiller boyu anlattığı hikayeler de hep aynı şeyi söylüyor. Geçmişten ders al, geleceğe hazırlan. Kısacası Han ve Tang dönemlerindeki o dondurucu kışlar ve Sarı Nehir'in donması, iklimin, toplumun ve yönetimin bir medeniyetin kaderini nasıl belirlediğine dair bugün için bile geçerli, çok çarpıcı dersler sunuyor bize. Uyku ve Tarih İkilemi kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.